The Purest Solutions bünyesinde hazırlanan Güzelin Miyim Gerçekten podcast serimize hoş geldiniz. Anneler Günü'ne özel bu bölümde kızım Yeşim'le beraberiz. Kendisine hoş geldiniz diyorum. Kendimden bahsetmem gerekirse The Purest Solutions Finans Müdürüyüm. İki çocuk annesiyim. Bugün bir tanesi yanımda. <laughs> Hoş geldin Yeşim.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Öncelikle Anneler Günün kutlu olsun. Sana bunun için bir çiçek vermek istiyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
on dokuz yıldır hayatımda gördüğüm en iyi anne olduğun için sana çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok incesin. Biraz kendinden bahseder misin bize? Neler yapıyorsun?
Ben Yeşim, lisede okuyorum. Lise son sınıfım. Aynı zamanda sosyal medya ile ilgileniyorum. TikTok'ta içerik üreticisiyim. Orada da yine e, videolar çekiyorum. Bu şekilde.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Bugün The Purest Solutions sosyal medya ekibinin bizim için hazırladığı sorular var. Bunlardan ilkini ben çekerek başlamak istiyorum. Biraz karıştırayım. Aynaya baktığınızda güzelim miyim gerçekten dediğiniz bir an var mı? Sen mi başlamak istersin, ben mi başlayayım?
Bence sen başla.
Tamam. Şöyle aynaya baktığımda güzelim miyim gerçekten çok da demiyorum. Çünkü aynaya baktığım zaman zaten güzelim olduğumu <laughs> biliyorum diyebilirim.
<laughs> Nasıl da mütevazi.
O yüzden <laughs> evet.
Aynaya baktığımızda güzelin miyim ben gerçekten? Ya güzelin miyim gerçektenin açılımı nedir? Bana bir onu anlatır mısın? Karşımdaki kişiye mi böyle söylüyorum?
Karşındaki kişi ayna ama.
Ha, aynaya diyorum ki güzelin miyim gerçekten? Evet. Her sabah. Her sabah aynaya bakıyorum, diyorum ki güzelin miyim gerçekten? Evet.
Evet, gerçekten öylesin.
Ayna ayna söyle bana <laughs> diyorum ve arkasından aynadan cevap geliyor, evet.
Aynadan cevap gelmesi kısmı biraz beni endişelendirdi ama yine de teşekkür ederim.
İlaçlarımı aksattığım çok bariz belli.
<laughs>
İnşallah kolay bir sorudur. Senin zamanında mı gençler daha havalıydı yoksa şimdi mi? Haydi dürüst ol. Vay, güzel bir soru. Benim zamanımdaki gençlik bu kadar havalı değildi. Bu kadar bakımlı hiç değildi. Şimdiki gençler çok daha güzel ve çok daha havalı bence. Bizim gençliğimiz daha nasıl denir? Salaştı.
Sizin gençliğinizin sen hangi dönemde gençliğini yaşamış oluyorsun?
O yıl bilgisi paylaşmak istemiyorum şu anda.
<laughs>
Yıl bilgisi paylaşmak istemiyorum.
Sizin zamanınızdaki çünkü...
doksanlar diyelim kısaca.
Tamam. Ya şöyle, bence bizim gençliğimiz tabii ki daha havalı. Çünkü şu an bir kere zaten e, modada da kozmetikte de teknoloji çok daha fazla gelişti. Herkesin içinden seçebileceği çok daha fazla moda anlayışı var. Bunun dışında da yani daha özgüvenliyiz bence. Önceki kuşaklar kadar bastırılmış değiliz. O yüzden bu bizi daha havalı yapıyor olabilir. Ama sizin döneminde kendine özel bir havası vardı bence. Ya ben görmedim ama vardır. Sen vardın içinde. Güzel.
Oo, teşekkür ederim hayatım. Ya o dönemde tabii güzeldi ama şimdiki dönem bilmiyorum. Şimdiki gençler daha havalı geliyor bana. Buyurunuz efendim.
Tatil çantasında S P F atmadan asla evden çıkmayan hanginiz?
Hmm, ben taşıyorum ve sürekli yedekli olarak taşıyorum. Mutlaka bilemiş çantamda oluyor. Dry Touch'ı da Yeşim Hanım için çantamızın bir gözünde mutlaka bulunduruyoruz.
Teşekkür ederim.
Yeah.
Sıra bende. Birbirinizi üç kelimeyle tarif etseniz bunlar ne olurdu? Vay, süper. Hayalini kurduğum bir soru. Kesinlikle.
Bence sen başla.
Bence de ben başlayayım. Birinci kelime, atarlı.
Atarlı mı?
Ha.
Neyim atarlı?
Hani yaş dönemin etkisi falan böyle atarlığınız oluyor ya sizin gençlik. Mesela şu anki durumun falan hiç bana atar yapmış gibi durmuyorsun.
Değilim zaten.
Sabah kahvaltısı yapmadım.
Tamam.
Başım dönüyor.
Başı.
Değil mi sen? Kesinlikle.
Neyse devam et hadi tamam.
Kabul etmeme duygusu, eleştiriye açıklık değil. Mesela atarlı dediğinde hayır diyorsun. İkinci özellik o.
Değilim çünkü.
Üçüncüsü de çok güzelsin.
Teşekkürler.
Rica ederim. Umarım sen güzel bir şey söylersin.
Yani kişiliğimle ilgili hiçbir iyi bir şey <laughs> söylemedim.
Aa, kişiliğinle ilgili hakikaten hiçbir şey, bir şey söylemedim.
Ya. Neyse tamam kalsın.
Hayır peki. Ama doğal içimden geldiği gibi söyledim.
Kalsın.
İlk aklıma gelen.
Evet belli oluyor neyse.
<laughs> Peki.
Ben seni üç kelimeyle tanımlamam gerekirse hmm, özgüvenli, huysuz, biraz huysuzluk var.
Kavgacıyım evet. Hur- huzursuzluk yaparım evet.
Genel anlamda huysuz olduğum doğrudur. Geçimsiz biriyim.
<laughs> Aslında bunu da diyebilirmişim.
Evet.
Ve ben de sana güzel demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Özgüvenli, huysuz biraz, biraz az diyorum. Bu kişilik özelliği. Ve güzel.
Teşekkür ederim aşkım. Sağ ol. İkinizin de vazgeçilmesi olan T P S ürünü hangisidir?
Benimki kesinlikle glikolik asitli tonik. En sevdiğim, zaten sosyal medyada anlatmadığım gün yok. Çok seviyorum. Onun dışında salisilik asitli temizleyiciydi sanırım. O cleanser salisilik asitli sarı olan. Evet o. İkisini çok seviyorum.
Evet. Benim ürünüm C vitamini tabii ki. Peptit ve C vitamini.
<laughs> Peptit yaşlanma karşıtı mıydı?
İkisiyle de vaz. Yaşlanma giderici diye düşünelim. Yaşlanma önleyici diyelim. Hani gençken sürüyorsun, sonra yaşlanmıyorsun onu sürünce.
Güzel.
Yani direkt yaşlıların kullandığı demeyebilirim.
Evet evet tam senin yaşına uygun olmuş.
Evet, teşekkür ediyorum. Buyur, sen çek istersen.
Küçükken annen seni güneş kremi sürmeden dışarı çıkma diye uyarır mıydı? Peki sen o uyarıyı gerçekten dinler miydin? Güneş kremi sürmeden çıkma diye uyarmazdı. Direkt beni yakalayıp güneş kremini zorla sürerdi. Hiç de sevmezdim bu arada. Ama artık güneş kremleri bir tık daha gelişmiş. Eskiden böyle şey oluyordu. Her yerim yapış yapış kalıyordum, sahile çıkamıyordum falan. altı yedi yaşında biri için üzücü. Hala da söylüyor.
Evet. Güneş kremsiz dışarı asla çıkmıyoruz.
Evet.
Sıra bende. S P F sadece yazın hatırlatılan bir şey mi yoksa gerçekten günlük bir alışkanlık olmalı mı? Ben cevaplayacağım bunu. Çünkü ben makyaj altına, ay bir sır vereyim mi?
Tamam.
Bir sır vereceğim. Ben akşamleyin dışarı çıkarken makyaj yapmadan önce de güneş kremi sürüyorum.
Ben de.
Çünkü makyajımın altında güneş kremi çok güzel duruyor. Bilmiyorum, kötü mü ediyorum?
Evet. Ben de aynısını yapıyorum çünkü cildi çok güzel parlatıyor gerçekten. O yüzden <laughs> evet.
Kesinlikle. Kesinlikle. O yüzden güneş kremsiz asla.
Evet, bence de. Zaten güneş yani kışın da aynı güneş, yazın da aynı güneş her zaman var. O yüzden sadece yazın hatırlamak bence eğer bu kadar cildinizi güneşten korumaya çalışıyorsanız doğru değil. Çekiyorum o zaman. Ben hep uzun sorulardan gidiyorum nedense. Sivilce çıktığında hanginiz sakın patlatmacı, hanginiz hemen üstüne fondötenle kapatmaya çalışanlardan? Ben asla sivilcemi patlatmam. Asla. Leke yapar şeyini zaten çocukluktan aşıladın bana sen. O yüzden hayatımda hiçbir sivilcemi patlatmamış olabilirim ama ben üstünü de kapatmıyorum. Benim bir e, taktiğim var. Benim yüzüme çok fazla sivilce çıkmaz ama çıktığı zaman böyle eğer küçük bir şeyse hafif kapatıcıyla kapatıp kahverengi eyelinerle nokta koyuyorum. Sanki sivilce değil de benmiş gibi duruyor.
Güzel metot. Ben de patlatmıyorum. Genelde bilemiş sürüyorum. <laughs> Üstüne bir güneş kremi şeklinde kapatıcı olmuş oluyor değil mi? Kötü mü yapıyorum bilmiyorum ama. Kötü mü bu? Değil. Ne olacak güneş kremi?
Yani evet, bir şey olmaz.
Kapatıcı niyetine sürüyorum. Gayet güzel. Ayrıca sivilce bende çıkmıyor artık. Kızınıza yıllardır söylediğiniz ve artık klasikleşmiş hale gelen üç bakım tavsiyesi olsa bunlar ne olurdu?
Ya sen cevaplayacaksın herhalde kızınıza diye soruyor.
Ben sana, ben cevaplayacağım. Hangisini söylüyorum?
<laughs>
Hangisini söylüyorduk? Bir, kesinlikle güneş kremsiz çıkma, onu zaten söyledik. İkincisi, bu cilt tavsiyesi mi oluyor, bakım tavsiyesi mi oluyor bilmiyorum ama güneşli zamanlarda şapka tak.
Evet. Güneşten koruma. Senin çok büyük bir güneşten koruma e, takıntın varmış, bunu fark ettim.
Üçüncüsü de güneşle ilgili biliyor musun? Alerjim var biliyorsun. Güneş gözlüğünü takmadan dışarı çıkma. Şu anda herhalde güneşten konuştuk diye mi hep aklıma bunlar geldi?
Evet. Bilmiyorum, hiçbirini uygulamıyorum.
Maalesef.
Güneş kremi dışındakileri de hiç uygulamam. Ama olsun. Dinliyorum. Yapmıyorum.
Yani bir sıfırdan büyüktür. En azından bir tanesini yapıyorsun.
Evet.
Üçte bir. Güzel. Buyurunuz efendim.
Bence de. O zaman ben de çekeyim. Birbirinizden edindiğiniz bir cilt bakım alışkanlığı var mı? Benim spesifik olarak bir cilt bakım alışkanlığım yok ama cilt bakımı annemden öğrendim. O yüzden hani aslında edindiğim her şey annemden geldi diyebilirim.
Hmm. Benim var senden öğrendiğim.
Nedir?
Bazen çok yorgun olduğumda, makyajlı uyuduğumda beni uyarıyorsun. Makyajını silmeden sakın yatma.
Evet.
Mutlaka yüzünü.
Zaten kolay artık balmlarla vesaire makyajla çok kolay çıkarılıyor yani. Bu kadar.
Evet, bağım çok büyük bir rahatlık. Tam tembel işi bana göre. Cilt tipleriniz benziyor mu yoksa tamamen farklı ihtiyaçlarınız mı var? Benziyor mu cilt tiplerimiz?
Senin cilt tipini bilmiyorum. Benim cildim biraz karışık. Karma, karma diyebilirim sanırım. Hem kuru hem yağ. Bazen kuru bazen yağlı. O yüzden de çok değişiyor aslında.
Evet, benim de karma aslında ama ben biraz daha esmer tonlarında olduğum için cilt tipi demeyeyim de ten rengi olarak farklıyım.
Genel olarak benziyor ama sanırım.
Benziyoruz. Aynıyız. Bak. Bugün TikTok'ta bir video çeksek hangimiz daha çok izleniriz? Ben.
<laughs>
Kesinlikle ben daha çok izlenirim.
Ne paylaşırsın mesela?
Hiçbir şey paylaşmama gerek yok. Öyle dursam bile ben TikTok'ta izlenirim diye düşünüyorum. Çünkü ilginç.
Deneyelim.
Benim gibi biri yok <laughs> TikTok'ta.
Evet bu arada.
Evet.
Çünkü o TikTok'taki insanların kitlesi ve video çeken insanlar çoğunlukla benim gibi. Senden çok yok. Sen biraz...
Yok, hiç yok. Ben mesela benim gibi birini görmedim TikTok'ta.
Evet. Ama ben yine de daha fazla <laughs> izlenirim.
Keşke ben de seni izleyebilsem TikTok'ta.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Bir gün olsun engelim kalkacak. Yeni çıkan bir ürünü denemeye daha açık olan hanginiz? Yoksa biri ben yıllardır aynı şeyi kullanıyorum diyen klasikçilerden misiniz?
Yani ben zaten on dokuz yaşındayım.
Yeni çıkan ürünü.
O yüzden hani yıllardır kullandığım bir ürün yok. Ama <laughs> e, şöyle ben yeni çıkan ürünleri deniyorum. Zaten hani işim de bu olduğu için bir noktada deniyorum. Ve çok da korkmuyorum açıkçası. Sen, sen sanki daha güvenli cilt bakımını seviyorsun.
Evet, ben biraz daha test aşamasını geçmiş, her şeyi onaylanmış, biraz e, yorumları vesaireleri, her şeyi planlanmış, birçok aşamadan geçmiş ürünleri denemeyi seviyorum. O yüzden kendi ürünlerimizi kullanıyorum. <laughs> Biraz bu konuda hassasım maalesef. Yeniliklere çok açık değilim. Buyurunuz efendim.
Eğer küçükken beni senin istediğin gibi yetiştirip giydirebilseydin nasıl bir stilim olurdu?
Prenses stili olurdu. Genelde böyle pembe, kabarık elbiseler, saçları mutlaka lüleli olmalı.
Zaten çocukken de ben öyleydim yani ben öyle giydiriyordum.
Evet, aynı devam ederdim. Ama çocukken sen ilk topuklu ayakkabını tanışman üç yaşında falandı. E, süslü, kırmızı bir topuklu ayakkabım vardı. Hatırlamazsın diye düşünüyorum.
E, yani evet.
E, muhtemelen hatırlamıyorsundur. Son derece süslüydün. Biraz rüküş olurdun herhalde. Öyleydin zaten.
Evet, tahmin edebiliyorum. Rüküş. Evet. Ya bence zaten yedi sekiz yaşındayken böyle çocukken rüküşlüğün tadını çıkarması lazım insanların sonradan.
Sen epeyce o tadı çıkardın.
Ben çok çıkardım.
Kesinlikle. Sıra bende ve son soru. Hiç birbirinizin bakım dolabından gizlice bir ürün kullandığınız oldu mu?
<laughs> Yo.
Tabii ki oldu.
Ha.
Gizlice oldu. Bir süre sonra itiraf etmek zorunda kaldığımız durumlar oldu. Yani önce gizlice kullanıyoruz.
Ben itiraf etmem.
Sonra bir süre sonra yakalanıyoruz. Ben yakalanıyorum mesela. Ben bu konuda çok safım. Sen yakalanmıyorsun bak.
Ben yakalan.
Seninki gayet temiz çalışıyor.
Evet, çünkü ben yerine koyuyorum bazen.
Ben unutuyorum işte koymayı. Orada çok büyük hata oluyor.
Gizlice kullandığımız oldu. Yani zaten bazen böyle bakıyorum e, makyaj malzemelerinde falan da diyorum bu bana daha çok yakışır ve alıp bunu sen de aynısını yapıyorsun.
Kesinlikle.
Sen de bazen bir
Ben çantamda gezdiriyorum. Eğer kullanmanı istemediğim bir ürünse ve ilk böyle tadını ben çıkartmak istiyorsam ne yapıyorum? Benimle beraber seyahat ediyor o ürün.
<laughs> yani evde bıraktıklarını rahat bir şekilde kullanabilirim demek mi oluyor bu?
Hayır, asla.
Tamam, sen bilirsin.
Aynı tarz devam.
Tamam.
Hırsızlık metodu.
Tamam.
Evet, bugün bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Annemle birlikte olmak gerçekten benim için de çok özeldi. Çünkü günlük hayatın koşuşturmasında bazen birbirimize yeterince zaman ayıramayabiliyoruz. Umarım siz de bu videoyu izlerken veya dinlerken annenizi veya kızınızı hatırlamışsınızdır. Tekrardan teşekkürler. Anne, sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki buradasın.
İyi ki-
Teşekkürler tatlım. Bye bye.
Bye bye.